Bugün size üç tane platformdan bahsetmeye geldim ve hangisi daha iyi siz de merak ediyorsunuzdur bence. Netflix mi alalım, Exxen mi alalım yoksa Amazon Prime mi alalım? Şimdi bu üç tane platformu gelin beraber inceleyelim ve daha sonra da hangisini almamız gerektiğine kendi ihtiyaçlarımız dahilinde karar verelim isterseniz. O zaman geçelim. Önce, önce böyle bir tablo hazırladım. Netflix, Exxen ve Amazon Prime'ın olduğu bir matris diyebilirim. Ve kendimce birkaç tane şey yazdım. Demo, fiyat, çeşitlilik ve ve kalite diye yazıyorum. Yazabildiysem. Evet. Daha sonra üç platformumu da açtım. Netflix, Exxen ve Amazon Prime üçünü de geçiyorum. Hepsine teker teker üye olur gibi yapıp ne kadar fiyatlı olduklarına bakacağım ve daha sonra da bu üçünü fiyatlarını ve demolarını, demo ne kadar işte yedi gün, otuz gün vesaire demo ne kadarsa hepsini karşılaştırıp yapacağım. Şu anda Netflix'e üye olmaya çalışıyorum. Ve üye oldum. Netflix'te Basic Price on yedi doksan, en pahalısı da kırk bir T L ve dört K H D R yüz seksen p standart olmak suretiyle burada fiyatları görebiliyorsunuz. Netflix'in demo günü otuz gün, Exxen'in demo günü yedi gün ve Amazon Prime demo günü yine aynı şekilde otuz gün. Şimdi Exxen'in ve Amazon Prime'ın fiyatlarını öğrenmeye çalışalım. Bu arada Amazon Prime'ın hem otuz gün ücretsiz hem de kargo bedava. Öyle bir Şu anda Amazon yedi gün ücretsize basmaya çalışıyorum ama site patladı. yedi gün ücretsiz bastığım halde hiçbir şey yapmıyor. Gördüğünüz gibi internetimde bir sorun yok. Diğer web siteleri açılıyor. Ben de Amazon Prime'dan devam etmeye karar verdim ve yeni kullanıcı oluşturuyormuş gibi fiyatlarına, kalitelerine, her şeylerine bakmaya çalışacağım. Amazon Prime'a üye oluyorum. E-posta adresi doğrulamaya giriyorum. Benden ödeme yöntemi istiyor ancak ben ödeme yöntemini girmek istemiyorum. Amazon'da otuz gün sonra aylık yedi doksan T L'ye ücretsiz olduğun otuz gün ücretsizlikten sonra öf. Ve Amazon Prime'da otuz gün sonra yedi doksan T L'ye ücretsiz olarak yararlanabiliyor olduğunuzu öğrendik. Şimdi yedi doksan T L'yi chartımıza yazalım. Şimdi Exxen'in fiyatlarını öğrenmeye geldi. Yine hala buton çalışmıyor ücretsiz izle yedi gün. Üye giriş, girişi diyorum. Önce yeni bir hesap yaratıyorum. Mail adresimi ve ismimi giriyorum. yedi gün soy isminizi girmeniz gerekiyor. <clears throat> yedi gün ücretsiz izle diyorum. Şifremi oluşturuyorum ve burada bana üyeli, üyelik oluştururken kredi kartı zorunluluğu getiriyor. Ve çok baktım üyeliğimi kredi kartımla birlikte silebiliyor muyum diye. <clears throat> Ancak bulamadım böyle bir şeyi. Neyse, reklam var. dokuz doksan T L'ye reklam yok. on dokuz doksan T L'ye olarak ücretlendirilmiş. Reklam var da YouTube gibi aslında firmaların reklamları yayınlanırken reklamların görünmesi anlamına geliyor. Buraya da Exxen'in fiyatını yazıyorum. En küçüğü dokuz doksan, en büyüğü on dokuz doksan şeklinde iki paket yapmışlar.
Şimdi sırada çeşitlilikte. Ve abone oluyorum buraya. Diğer hesaplarımdan da kendi şifremle giriş yapıp üçünü karşılaştırmayı planlıyorum. Amazon Prime'da da kullandığım hesabıma giriş yapmaya çalışıyorum. Netflix'e girdim. Amazon Prime'a giriyorum. Zor oldu ama giriş yapabildim. Ve Exxen'e giriş yapıyorum. Üyeliğimi kaldığım yerden devam ettiriyorum. Ve üye oluyorum Exxen'e. Bu da Netflix. Ancak Exxen'de şunu beğenmedim. Bu iki e, küçük resimler bence göze hitap etmiyor ve düzgün durmuyor. Yani benim gözüm, daha doğrusu Netflix'e diğerlerine alıştığı için sanırım bu hoş, bu dizayn hoşuma gitmedi. O yüzden Netflix ve Amazon Prime'daki gibi bu şekilde bir görüntü olması benim için bence daha hoş. Bakın güzel güzel büyüyor. Ve T V dizileri, filmler, ana sayfa ve çocuk diye ayrılan üstteki kategoriler var. Netflix'te de aynı şekilde.
Ve Exxen'de de gördüğünüz gibi film ve diziler var. Ve Exxen'de keşfet ve listelerim şeklinde iki ayrı şey çıkarmışlar. Keşfette YouTube'un ya da Instagram'ın keşfeti gibi, gibi listelerimde bütün diğer Netflix ya da Amazon Prime gibi dizilerin olan izleme listesi her zaman olması gerektiği gibi. Ya da keşfetin altında diziler, programlar ve diğerleri diye birkaç kategoriye ayrılmış. Evet, Amazon Prime'da Netflix'te olan üst kategoriler Exxen'de yok. Bu arada bu görünüm seçenekleri de Exxen'de yok. Evet. Çeşitlilik açısından Exxen'de ben Türk dizileri, filmleri ve e, Kore dizileri dışında çok fazla Netflix ve Amazon Prime gibi çeşitlilik bulamadım. Yani sonuçta biliyorsunuz Netflix bütün dünyaya hitap ediyor. Exxen hala hali hazırda yeni bir platform ve sadece Türkiye'ye hitap ediyor. Amazon Prime de aynı şekilde yine bütün dünyaya hitap ediyor. Şimdi bakıyorum Netflix'te aşırı fazla dizi ve film var ve kalitelilik var. Ve şimdi bir de bakıyorum Netflix'e, Amazon Prime'a. Onlarda da çok fazla çeşitli film ve dizi var. Ve çeşitlilikte de puanımı vermek üzereyim. Amazon Prime'a giriyorum ve çeşitliliklere bakıyorum. Zaten hali hazırda ben bu uygulamaları kullandığım için ne kadar ne var biliyorum. Çeşitlilik konusunda Netflix birinci sırada, Amazon Prime ikinci sırada ve exxen üçüncü sırada olarak sıralanıyor. Ve kalite ölçümlerime başlıyorum.
Bu arada abone olmayı ve yorum yazmayı unutmayın. Siz hangisini tercih ederdiniz? Ve geldik Amazon Prime Video'nun herhangi bir videosunu açacağım. Aynı zamanda aynı anda Netflix'in herhangi bir videosunu açacağım ve Exxen'in herhangi bir videosunu açacağım. Çok seçici olmamaya çalışıyorum. Rast geldiğim, çok izlenen Konuşanlar dizisinin, komedi dizisinin videosuna bakıyorum. Ve şimdi de Exxen'in kalitesine bakıyorum. Yalnız benim burada ölçeceğim göz kararı bir şey. Ayrıca Exxen'in kendi sitesinde baktığım ve izlediğim kadarıyla mobil veri için düşük, orta ve yüksek dereceli e, kaliteler seçtiğini gördüm ve bunu sonradan gördüğüm için videoda bahsetmeyi unutmuşum. Bu arada Netflix'in kalitesi, görüntüleri gerçekten çok iyi gördüğünüz gibi. Amazon Prime'a da bakalım. Bu arada burada kalite ölçmek için hiçbir şeyin olmadığını Exxen'de, bu arada Exxen'de altta ne subtitle ne başka bir şey, sadece büyütme ve sesi açma ileri geri yerleri var. Bir de Amazon Prime'ı açalım. Amazon Prime'da da izleme listesini kolaylıkla buradan tikleyebiliyorum. Seçenekleri seçebiliyorum. Ses açıp kapatabiliyorum ve atlayabiliyorum. Ben Amazon Prime'ın mobil ve mobil versiyonunu kullandığım için mobil versiyonunda da burada size kendi mobil verinizden oynattığını yazıyor. Oynatıp oynatmadığını yazıyor. Ve başka programlar arası geçiş yaparken küçük bir şekilde üstte devam ediyor. Netflix'in de alttaki seçenekleri çok çeşitli. Bu arada Amazon Prime'ın şöyle sevdiğim bir özelliği daha var. O anda üzerinize, üzerine tıkladığınızda hangi oyuncu oynuyor ve gerçek isimleri yer alıyor. Ben bunu sadece mobil veri, mobilde gördüm ama Diğerlerine de bakabiliriz. Bu arada Amazon Prime'da da video kalitesini buradan ölçebiliyorsunuz ama Exxen'deki video kalitesi ölçme yeri çok daha uzak ve bulunması daha zor. Ben sonradan buldum açıkçası videoyu yaptıktan sonra. O yüzden bu özelliği çok kullanışlı gelmedi bana. Şimdi kendi notlarımı veriyorum. Kalitede en iyi ve birinci Netflix seçiliyor. Oscar goes to Netflix. <laughs> İkinci Amazon Prime seçiliyor ve üçüncü Exxen seçiliyor. Benim listeme göre arkadaşlar Netflix kazandı. Amazon Prime peşinden geliyor ve Exxen sonuncu oldu. Teşekkürler.